Herkese merhabalar. Bugün çok enerjik uyandım. Saçlarımı boyamaya karar verdim ve bunun da bir videosunu çekmek istedim. Çünkü geçen sefer çektiğim bakır saç boyama videosunu çok beğendiniz. Ben de şimdi farklı bir bakır tonu deneyeceğim için bunun da videosunu çekmek istedim. Asıl konumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz de buraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Burada saçlarıma kat verdirmek istiyordum. Şu ön kısımlarını daha hacimli böyle katlar istiyordum. Ve bunu yaptırmak için de İstanbul'a gitmeyi bekliyordum. İstediğim şey öyle çok saçımın tamamen modelini değiştirecek bir şey değil. Boyunu da hiç kısaltmak istemiyordum. Sadece hani şöyle saçlarımız uzayınca uçlarında tüy tüy kalan bir kısım oluyor ya. Sadece onu kestirmek istiyordum. Hani kuaför ünvanı almış birinin gayet kolayca yapabileceği bir şey olduğu için gözüme güzel gözüken ilk kuaföre girdim ve saçımı kestirdim. Sonuç olarak buralardaki saçlarım şöyle falan şuraya falan çıktı. Şimdi bu uzamış hali. Şu an saçlarım maalesef kısa boydalar. Hatta ara boydalar ki ara boyu hiç sevmem. Ama yapacak bir şey yok, artık uzar. Şimdi hemen kullanacağım boyalara geçiyorum. Aslında en çok boyadığım saç boyalarımla bugün saçımı boyayacağım. Ve gerçekten bu rengi de çok seviyorum. Bence siz de çok seveceksiniz. Yine diğer videoda olduğu gibi Nevacolor boyaları kullanacağım. Ama bu sefer farklı bir karışım yapacağım. Tarçın bakır rengini kullanacağım. Bu rengi gerçekten çok seviyorum. Çok doğal bir bakır tonu bence. Dediğim gibi diğer videoda da söylemiştim. Ben çok fazla marka denedim bakır saç boyasında. Ama en çok beğendiğim, en istediğim bakır tonunu bana veren Nevacolor'ın boyaları oluyor. O yüzden genelde Nevacolor boyalarıyla boyuyorum. Tabii ben İtalya'da yaşadığım için ve burada bu markayı bulamadığım için genelde İstanbul'a gittiğimde bu boyaları stok yapıyorum. En sonda 2 ay önce falan gittim. Ve o gidişimde de yine bir sürü boya aldım, stok yaptım. Siz bu Nevacolor'ın boyalarını internetten bulabilirsiniz. Trendyol'dan satın alabilirsiniz. Ben Trendyol'dan birkaç kez satın aldım. Orada satılıyor. Bunun dışında böyle gratis gibi yerlerde satılmıyor. Kuaför malzemeleri satan bir yere gitmeniz gerekiyor. Kuaför boyaları, kuaför malzemeleri satan parfümerilerde bulabilirsiniz bunun dışında. Bugün yapacağım karışıma yine Nevacolor'ın 8.44 Tarçın bakır renginden bir tüp kullanacağız. Yine Nevacolor'ın 0.44 yoğun bakır renginden de yarım tüp kullanacağız.
Gerçekten bu karışımı ben çok seviyorum. En çok kullandığım renk. Ama bazen değişik bakır tonları denemek istediğim için her zaman bu renge boyamıyorum. Bir de bildiğiniz gibi bakır çok çabuk akan bir renk. Ben Güney İtalya'da yaşıyorum ve çok sık denize gidiyorum. Yani hemen hemen her gün denize gidiyorum. Öyle olunca da saç rengim çok çabuk akıyor. O yüzden yazın saçımı boyadığımda ateş kızılı tonlarını da boyama karıştırıyorum. Çünkü ilk boyamada daha kızılımsı bir renk elde etsem bile o zaten denize gittikçe, banyo yaptıkça vesaire yazın çok çabuk akıyor ve bakırlaşıyor. O yüzden yazın saçımı boyadığımda kullandığım renkler farklılık gösteriyor. Şimdi kış aylarında olduğumuz için denize gitmediğim için kullandığım boyaları da değiştiriyorum. Tabii ki yine bakır renk akan bir renk. Ama yazın olduğu kadar çok akmıyor. 2 günde bir banyo yapıyorum. Yoğun bakır rengini 3 haftaya kadar kullanabiliyorum. Kullanacağım boyalardan bahsettim. Şimdi kullanacağım oksidandan bahsedeceğim. Ben %20'lik oksidan kullanacağım bu karışım için. Çünkü çok açık bir renk elde etmek istemiyorum. O yüzden 20'likle boyayacağım. Bazen daha açık bir bakır tonu elde etmek istiyorum. O zaman 30'luk oksidan kullanıyorum. Bu görmüş olduğunuz 200 milimlik bir oksidan. Ben bunun yarısını kullanacağım. Yani 100 milim. Siz de normalde satın aldığımız boyaların içinden çıkan böyle bir tüp oksidan oluyor ya, ondan 2 tane kullanabilirsiniz. Ben bu oksidanı buradan İtalya'dan almıştım. Ama öyle markasına dikkat ederek almadım. Elime ne geçiyorsa onu alıyorum. Hani o yüzden siz de herhangi bir oksidan kullanabilirsiniz. Tabii daha kaliteli markaları tercih ederseniz saçlarınız da daha az yıpranır. Sadece buna dikkat edebilirsiniz. Şimdi boya karışımımı hazırlamaya gidiyorum. Birazdan görüşürüz. 8.44 rengimden bir tam tüp ekliyorum. Ve 0.44 renginden de yarım tüp ekliyorum. Ve 20'lik oksidan ekliyorum. Karışımımı hazırladım. Şimdi saçlarımı boyamaya gidiyorum. Birazdan görüşürüz. Herkese yeniden merhabalar. Saçlarımı boyadım, yıkadım ve size göstermeye geldim. Ben sonuçtan çok memnunum. Zaten en sık kullandığım bakır tonlarından biri. Birçok saç rengi denedim, birçok kuaföre gittim. Ama şu anda bu bakır renkten gerçekten çok memnunum. Bazen farklı farklı bakır tonları da deneyebiliyorum. Mesela eğer bir önceki saç boyama videomu izlemediyseniz orada mesela biraz daha kızıla kaçan bir bakır renk elde etmiştim. Çünkü orada ateş kızıl rengini de kullanmıştım. O rengi de gerçekten çok beğenmiştim. Ama mesela o renk daha dikkat çekici bir renk ama Bu renk ona göre çok daha doğal bir renk bence. Genelde yazları ateş kızılı gibi daha güçlü renkleri de karışımıma ekliyorum. Çünkü yazın çok fazla denize gidiyorum. Çok daha sık duş alıyorum. Öyle olunca da saç rengim çok çabuk akıyor. Ama kışın genelde daha doğal renkleri tercih ediyorum. Çünkü zaten saçım çok çok fazla akmıyor. Şu an görmüş olduğunuz renk akmasa da beni çok memnun eden, çok doğal duran bir renk. Bu rengi gerçekten çok seviyorum, bayılıyorum. Bir önceki boyama videomda boyamadan önceki rengi de çok fazla soran oldu. Onu çok fazla beğenen oldu. Çok doğal bir renk. Bunu nasıl elde edebilirim? Ya da işte ne kadar sürede akıp bu renge geliyor diye. Dediğim gibi hem ilk boyadığınızdaki hali çok güzel, hem de aktıktan sonraki hali çok güzel. Ben bakır renge geçerken çok düşünmüştüm. Çünkü saçlarımı çok uzun bir süre sarı kullandım. Sonra çok kısa bir süre kumral renge döndüm. Tekrardan sarı balyaj mı yaptırsam yoksa bakıra mı geçsem diye düşünüyordum. Eğer bakır yaparsam sonrasında sarıya dönerken yine o bakırımsı bir sarı oluşur mu diye böyle çok fazla tereddütte kalmıştım. Ama iyi ki boyamışım bakıra diyorum. Hem bakır renk yüzü sizi çok canlı gösteren bir renk. Hem saça bence zarar vermeyen bir renk. Ben çok memnunum. Eğer aranızda bakır rengi denemeyi düşünenler varsa benim önereceğim bir renk. Zaten dediğim gibi bu renk saçlarıma zarar vermediği için gayet hızlı bir şekilde uzuyor. Hatta saçımı kestireli 2 ay oldu ve 2 ayda yani şu kadar falan uzadı diyebilirim. Eğer sorularınız olursa bana yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Vakit buldukça o soruları mutlaka cevaplamaya çalışıyorum. Beni Instagram'dan takip edin. Çünkü Instagram'dan çok sık fotoğraf paylaşıyorum. Hem saçımın aktıktan sonraki geldiği renkleri görebilirsiniz. Hem de yeni bakır tonları denediğimde onları da görebilirsiniz. Bana oradan da ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bana gelen yorumlara, sorulara hepsine çok mutlu oluyorum. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık yeni bir eve taşınıyorum. O yüzden çok daha güzel ışıklarla, çok daha güzel arka planlarla videolar çekmeyi umuyorum. Yeni video koyduğumda haberdar olmak için bildirimlerinizi de açmayı unutmayın. Instagram hesabımı buraya bırakıyorum. İsterseniz açıklamalar kısmına gidip oradan da bulabilirsiniz. Zaten kullandığım boyaları da açıklamalar kısmına ekleyeceğim. O zaman videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.